Arkadaşlar merhaba. Sizler için seçtiğimiz özel güreş analiz videolarına bugün 1999 yılı Avrupa Güreş Şampiyonası serbest stil 58 kilo finaliyle devam ediyoruz. Mavi mavi izlediğiniz güreşçimiz Harun Doğan. Rakibi ise İtalya'dan Liuzzi.
It's Nacho Beberov, Bulgaria.
Gerçekten hızlı başlayan bir mücadele. Harun Doğan daha karşılaşmanın başında bakın görüyorsunuz. Tek daldı rakibine. Buradan dengesini bozup bastıracak.
Attention, attention to all winners of the European Championship.
İşte bastırdığı an tam olarak hakimiyeti sağladığında puan alacak.
After the awarding ceremony, you should come to the press center to participate in the press conference.
Dengesini bozuyor. İşte bastırıyor.
The press center is situated in the left side of the building.
Güreşçimiz 1-0 öne geçiyor arkadaşlar. Amatör bir çekim ne yazık ki. Bunu hemen belirtelim. Bazı bölümlerde titremeler ve atlamalar mevcut. Harun Doğan yerde oyun arayışlarına devam ediyor. Bir çırpma yapmak istiyor ama makul bir sürede yeni bir oyun gelmediği için hakem güreşi ayağa kaldırdı ve minderin ortasında mücadele devam ediyor. Belarus'un başkenti Minsk'te düzenlenen organizasyon. Harun Doğan Avrupa şampiyonu olmak için minderde. Kariyerinde daha önce Avrupa ikinciliği var Harun Doğan'ın bu mücadele öncesinde. Bu karşılaşmayı kazanırsa ilk Avrupa şampiyonluğuna ulaşmış olacak Harun Doğan arkadaşlar. 1 Ocak 1976 Kahramanmaraş doğumlu güreşçimiz gördüğünüz gibi oldukça hareketli mücadelenin ilk bölümlerinde ve puana yakın olan isim Harun Doğan. Mücadele devam ediyor arkadaşlar. Daha önce de belirttiğim gibi karşılaşmanın tamamı yok. Bazı bölümlerini ekrana taşıyabiliyoruz. Şu an için güreşçimizin 1-0 üstünlüğü devam ediyor. Şimdi yine tek daldı Harun Doğan. Bakın ilk puana çok benzeyen bir hareket. Rakibinin dengesini bozup indirip tam olarak bastırdığında, işte hakimiyet altına aldığında 2-0 yakalıyor güreşçimiz. Buradan bir de çırpma pozisyonu. Bakın çırpmaya çalışıyor. Tam olarak çırpmadı ama köprü pozisyonuna getirmesi yetti burada. Köprü pozisyonunda tuttuğu için 2 puan da buradan aldı güreşçimiz ve 4-0 skor üstünlüğünü yakaladı. Gerçekten çok avantajlı bir duruma geçti. Skor şu an 4-0. Oyun arayışı devam ediyor Harun Doğan'ın.
Makul bir sürede tabi farklı bir oyun olmadığı için hakem güreşi ayağa kaldırdı ve mücadele ayakta ortada devam ediyor. Harun Doğan 1999 yılında dünya şampiyonu, 1998 yılında dünya ikincisi, 1995 yılında da dünya üçüncüsü olmuş bir isim. Aynı zamanda 1997 yılında Akdeniz Oyunları'nda da altın madalyası var. Şu an skor 4-0 Harun Doğan'ın lehine. Oyun arayışları. İtalyan güreşçinin bütün çabaları boşa çıkıyor. Tabi bu da onu sinirlendiriyor. Bakın işte burada sert bir hareket Harun Doğan'ın yüzüne. Bu sert hareketten dolayı ihtar puan geldi İtalyan güreşçiye. Ve bir puan alan güreşçimiz 5-0'lık skor üstünlüğünü yakaladı. Mücadele parterde devam edecek. 5-0 öndeyiz. Puan alamayan İtalyan güreşçi sinirlendi. Sert bir hareketle ihtar puanı aldı. Tabi bu sertlikler Harun Doğan'ı da kızdıracak bir noktadan sonra. Bakın İtalyan güreşçi çok sert şekilde mücadele ediyor. Burada Harun Doğan'ın şikayetini görüyorsunuz. Artık o da dayanamayacak. Bakın sert bir elense işte burada Harun Doğan'dan geldi. Bu sefer de ihtar puanı Harun aldı ve skor 5-1'e geldi. Şimdi İtalyan güreşçinin oyun arayışı. Bastırdı burada. Bir puan aldı 5-2 ama bu onun için yeterli değil. Süre artık sonlara geldik ve işte karşılaşmanın sonu. Güreşçimiz Harun Doğan 1999 yılında Avrupa şampiyonu olmayı başarıyor. Harun Doğan'a teşekkür ediyoruz.
Please support us and subscribing to the channel. And don't forget liking the videos and commenting. Thank you.